Dünya Uygur Kongresi Yürütme Kurulu Başkanı ve Uygur İnsan Hakları Projesi Direktörü Ömer Kanat'ın liderliğindeki dört kişilik bir heyet Malezya'yı ziyaret etti. Malezya Parlamentosu Başkanı yirmi dört Şubat'ta Uygur heyetini parlamento binasındaki ofisinde kabul etti. Toplantıda Ömer Kanat, Malezya Parlamentosu'ndan Uygur soykırımını tanıyan bir karar çıkarmasını istedi. Ömer Kanat, Malezya'daki en büyük sivil toplum kuruluşları, sosyal liderler ve milletvekilleriyle yaptığı görüşmelerin başarılı geçtiğini ve bunun tarihi bir ziyaret olduğunu vurguladı. Çin yönetimi ülkedeki teknoloji şirketlerine hizmet sağlayan A B D merkezli yapay zeka dil modeli ChatGPT uygulamasına Doğu Türkistan ve Uygur Türkleri yorumu nedeniyle yasak getirdi. Ülkenin en büyük sosyal medya platformu veya diğer bir ifadeyle Twitter olarak bilinen Weibo'da konu gündeme geldi. ChatGPT'nin Çin yönetiminin Uygur Türklerine karşı ciddi insan hakları ihlallerinde bulunduğuna yönelik haberlerden bahsetmesi üzerine videodaki sunucunun verdiği yanıt Çin'i rahatsız etti. ChatGPT, Doğu Türkistan'ın Çin tarafından işgal edilen bir bölge olduğunu bildirdi. Doğu Türkistan'ın Nika nihayesindeki bir arkeolojik alanda üç bin beş yüz yıl öncesine ait kağnı, ahşap tekerlek ve kemikten yapılmış buz pateni bulundu. Doğu Türkistan'ın Nika nihayesinde iki bin on beş yılında arkeolojik kalıntılar keşfedildi. Kültürel Varlıklar ve Arkeoloji Enstitüsü iki bin on dokuz yılında alanda arkeoloji kazılarını başlattı. İncelemeler sonucunda bunun Doğu Türkistan ve Avrasya bozkırlarında bulunan Tunç Çağı'na ait en büyük ve en iyi korunmuş taş mezar mimari kalıntıları olduğu belirlendi. Milattan önce on altı ila on beşinci yüzyıl aralarına ait olduğu belirlenen kalıntılar arasında buz pateni, kağnı, ahşap tekerlek ve kırktan fazla başka parça bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bakanlığı edindikleri yeni istihbarata göre Çin'de kazara meydana gelen bir laboratuvar sızıntısının büyük olasılıkla koronavirüs pandemisine neden olduğunu açıkladı. Enerji Bakanlığı'nın raporundaki istihbaratın casus ağları veya iletişim dinlemeleri gibi daha geleneksel yöntemlerden ziyade bazıları biyolojik araştırmalar yürüten ulusal laboratuvarlar ağından geldiği belirtildi. Bakanlık aralarında ileri biyoloji alanında çalışan laboratuvarların da bulunduğu on yedi Amerikan laboratuvarından oluşan bir ağ, iki bin yirmi birde yaptığı denetimlerin sonuçları sırasında elde ettiği istihbaratı içeren raporu Beyaz Saray ve üst düzey milletvekillerine sundu. Dünya Bankası altı Şubat'ta Türkiye'yi vuran iki büyük depremin yaklaşık otuz dört virgül iki milyar dolarlık doğrudan fiziksel hasara yol açtığını, yeniden inşa ve iyileştirme maliyetlerinin ise bu miktarın iki ya da üç katı olabileceğini açıkladı.